Oyun sevincinden herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Uzun sürede biliyorsunuz ki gelmiyordu. Ve şöyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Dördüncü arenaya geçtim. Daha sonra tabii düştüm. Ne kadar da sağlam. Milyon sürüm oldu. Şurada aşağıda Tesla'm var. Neredesin? Nerede? Ha, burada. Tesla'm var. Domuzum var. Binicim var. Felaketim var. Tesla'mı da böyle değiştirdim. Bir de X C'yi, bir de öfkem de var. Öyle. Ha, bir de yıldırım var. O kadar. Güzel aslında. Ee, neden düştüm hiç bilmiyorum. Ee, bakalım. Hadi. Ay burnum akıyor. Öksürüyorum da. Yine bugün sinemaya gittik. Recep İvedik beş. Allah'ım. O Recep İvedik'i yapana bin kez selam olsun. Dur. Adam onları vuralım. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Allah senin belanı versin. Şimdi. Şöyle yapacağız. Hadi. Koş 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 koş. Allah senin belanı versin şövalye. Neyse bir. Evet, mal. Roket işte. Baba. Allah belanı versin. Neyse gelir. Hadi. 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 Tamam. Adamsın. Domuz binici adam. Neden destansı yapmamışlar? Böyle bir şerefsizler işte bu. Supercell. Şaka yapıyorum Supercell. Seni seviyorum. Lütfen kanalımı kapatma. Son kala. Şimdi kim? Çevrim içi.
<coughs> Ay. Evet, tamam. Şimdi.
Çantanı yıkarım.
Bir de bir şövalye yükseldi. Bunu da Allah yüz, Allah belasını versin, yüz yirmi vuruyor lan. Ya. <coughs> And the yo. Tamam. Ay. Evet, burada yalnızca bu açılmadı. Bu açılırsa tatlı olur. Evet, bir savaş değil de şuradan e, Barbar Çanağı'ndan bir savaş izleyelim. Evet, Pekkalı olan bir savaş. Şöyle bir savaş izleyelim de. Dördüncü arenada bakalım. Bir şey buldum. Bak. Aga on, onuncu arenadan bakacağım ya. onuncu arenadan bakalım biraz. Bak şu modern. Kırmızı takım kazanır. Kıvılcım var adam. Adamın bir de laf tası. O adamın bir de ooo troll deste. Troll desteğe bak. Mezarlığı var. Elektrosu var. Tomruğu var. Prensesi var. Önde sıkılan arkası var. Adam troll desteğiyle gelmiş. Hmm. Seksi. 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 Aa bak prenses. Allah lan. Ya Allah lan. Öyle. Ne alırsın çarpma atarım. Bak bak. Aha. Aa, cehennem ejderhası. Cehennem ejderhası çıkartacağım. Evet. Söyleyeyim. Tam akşam bir saniye. Evet. Tamam. Adam, adam oduncuyu attı. Kıvılcımı var. Adam troll. Trollcü. Adamın golü. Bu troll bir savaş. Adam. Jak, jak. Ranga. Ranga. Ranga, ranga, ranga. Baba. Aa, Valkyrie attım. Boka yaradı lan. Kıvılcım attım. Ağzına sıçar golemin lan. Bak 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 bak. Oo, kıvılcımın. Bak bak.
Aferin, aferin, af. Aferin. Aferin, aferin. Şu anda troll desteğiyle kapışan adam kaybediyor. Utanç verici. <laughs> Şak. Evet, kıvılcımı yollar. Bu adam mezarlığı çok kullanıyor. Sabrın mutlu aşırdın ulan. Al. Hadi git gel. Hadi hadi çok konuşma, kafayı yersin. Bak bak bak. Bak bak bak. Atışa bak atışa. Thanks, thanks, thanks. Ee. Ulan! Kırmızının kazanacağını sandım lan. Allah belamı versin. Neyse. Bir savaş. Yok ya, böyle kalsın. Topu. Yok, top kalsın. Topu çıkarıyor. Topu deve kullanırsa felaket kulesini ya da X yayını adamın ağzına sıçıyor. Bir de domuz birincisi, şövalye ve öfke, o süper iki, süper üç. Seksi. Tamam. Aa, abi, abi elime öfke gelmez mi ya? Seksi cazibe işte. Allah Allah. Şimdi yapsak. Sen de mi roket ettin? Ben de roket ettim kardeş. Dur lan. Dur lan, öleceğiz öleceğiz. Kaçırdım. Allah benim belamı versin. Nasıl bir gerizekalıyım. X yayını saklayacağım lan. E, bekliyorum şu anda. sekiz o dokuz. Koş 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 koş. İşte. Tamam, bekle bekle. <gasps> Tamam, o fail'dı. Ama bu sefer fail değil. Fail değil mi? Vurma bak. Evet, bizim minyonlar orada sikti. Belayı. Ağzına sıçayım mı? Ben şimdi ağzına sıçayım. Olmadı. Tamam.
Ve Aaaa! Dererere. Güzel, okçu kulesi alır. Tamam. Adamın beş level, ben altı level ağzına sıçarmışım. Allahu Ekber. Koş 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 koş. Ben burada felaket kulesini oyalar. Dur dur koş koş koş. Koş. Allah sizin belanızı versin lan taç kuleleri. Ver şövalyeleri. Şimdi o okçu kulesine saldırmaz mı? Tamam tamam. Tamam. Ama yapamadı. Maal maalesef. Yapacak mı? Şimdi o tedirgin soru, yapacak mı? Müslümanın oğlu yapacak mı? O J Z D denen. Ee, o ne lan? Hangi ülkeden o? Neyse. Hristiyanı. Öleceğim. Sakın. An. Aa, tamam. Koş koş. Koş at gibi at gibi. At gibi at gibi. At gibi. Tamam tamam. Ya, ya biri öldü. Biri öldü. Ananı sikeyim, neden atıyor? Lan. Yeah. Neyse bu öyle. <laughs> Ne kadar da itirazlıyım ben ya. Bak öleceğiz. Onun için diriri. Diriri. Evet, beraber kaldık. Bari bir vur lan. Bari bir vur lan. Hayır. No! Adamı burada hasta edeceksiniz amına koyayım ya. Ay birazcık hava destek. Bir yıldırım. Seni sevmedim top. Top şerefsiz ya. Ha bak şimdi. Bak babaya bak şimdi. İzle. Sen salak mısın? Sen salak mısın? Dur ilk önce savunma çok önemli. Tabii yıldırım da. Aha. Maalesef çalmış. Aferin felaket kulesi. Sana boşuna cehennem kulesi demiyoruz.
Koş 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 koş. Yollayacağım hadi, öfkeyi yollayacağım. Hadi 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 hadi. Ananı bacını. Koş lan. At gibi at gibi at gibi. Neyse onlar gelecek de. O da ne? O da ne? O da ne? Onun adı milyonlar. Şerefsizler ama beyinsizler ama şerefsiz gibi ilerliyorlar. Gelsin. İnatçı, inatçı. Şimdi buna bir alev topu. Esselam. Seni okuyacağım artık he. Tövbe tövbe. Bak. Bir daha. Bir daha savaşa gireceğim ama videodan sonra tabii. Amına koyayım lan. Adamla beni nasıl her savaşta barbar baba. Baba baba ya. Ben şunları arayacağım sırasına göre. Evet. Çok şerefsiz bir şeydi ama. Neyse. Evet. Bu bölümde de bitireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Gülen sakın abone olmayı unutmayın ve bay bay. Bugün sinir de. Neyse görüşürüz.